Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün... Ah, ne oldu lan? Ha, özür dilerim. Benim hatam. My bad. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Stanley Parable'ın bütün sonlarını izleyecektik. Bunu final videosu olarak açıyorum. Çünkü bir ufak göz attığımda, çünkü videonun 1 saat 44 dakikası falan vardı. Ondan dolayı dedim acaba yani bir tıklayıp tıklayıp bakayım. O bayağı bir nereden gittiğini falan yapmış. Siz de onu kaydıra kaydıra öğreniriz nereden gittiğini. Bunu onun final videosu olarak koyuyorum. Galiba 4 ya da 3 seçenek falan biz rahat bitirmişiz zaten, onu görüyorum. Çünkü kaydırdıkça bizim bitirdiklerimizi görmeye başladım bir süre sonra. Hadi şu diğer sonları izleyip final seviyesinde bitirelim. Şimdi ilk videomuza geliyoruz.
İşte bu Stanley isimli bir adamın hikayesidir.
Şimdi birincisinin oyun sonu bir puzzle'la geçiyor. Bir adını siz söyleyin.
Stanley, bu daha mı iyi? Sonunda her zaman istediğin şey.
Minecraft'la ilgili bir dalga geçiyor.
Benimle hiçbir alakası olmayan bir oyun.
Bir odaya girmesini istiyor.
Ama
Bu çok garip bir son bu arada. Puzzle'lı bulmacalar falan diyor. Ama sonu biraz şey.
ortadan kaldıracak birini
Sonunda biraz şey var. Karanlık oluyor ve şöyle ilerleyeceğim.
hikayesinde yönlendirmek de merak ediyorum. Eğer yapmak istediği şey adamı kendi hikayesinde yönlendirmek ise, belki de bir yerlerde takılıp kalmıştır. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Yaptığı seçimlerden memnun olup olmadığını ve seçim yapmanın nelere mal olduğunu öğrenip öğrenmediğini merak ediyorum. Ona anlatmaya çalıştığım şeyleri yakında anlayacak. Bana ihtiyacı var. En sonunda her şeyi toparlayacak birisine. Kaostan düzen çıkaracak ve korkuyu ve şaşkınlığı ortadan kaldıracak birine. İşte ben buyum. Bu dünyaya bunu yapmak için geldim. Bir bitsin, kapanış perdesinden sonra geri bekleyebilirim.
Geçiyorum. Tamam. İlk son öyleymiş. Tam bir mantık arayı bulamadım. İkinci sona bakalım. Bu da gerçek insan olan sonuymuş.
Ben buradayım.
Bunu biliyoruz. Bunu biz de yaşamıştık.
Halen buradayım.
Aynı muhabbet.
Seni korkak!
Konuşamamıştık ve bizi odanın üst bölümüne atmıştık.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde
Konuşsana falan diyordu.
Stanley her şeye ihtiyacı var.
Bu şekilde bitiyor. Bunu biz de bitirdik. Şaşırtmalı bir son var. Biz bunu izleyen varsa çok iyi hatırlar.
Mi? Ve cevabın yeniden
Aslında kendi sonunun da dış sesin bitirmediğini ve bunun da bir hikaye olduğunu, bunun da oyun içerisinde olduğunu söylüyordu.
başlatmayacağım. Bunu yapmayacağım. Bunu değil mi?
Yine de
Hedefimize vardık mı yoksa halen yolculukta mıyız bilemiyorum.
şaşırtmalı son olarak geçiyor. Hatta bunun finali de şöyle.
Bu noktadayız. Eninde sonunda belli olacak, değil mi?
Başlatacak diyebiliyoruz.
Ha bu arada eğer ki şöyle
Bu şekilde bitiyor. Özgürlük sonu bizim de bulduğumuz bir sondu.
makinenin boyunduruğundan nasıl
Onu da şu şekilde hatırlarsınız. Bunu biz de yaptık zaten. Patlamalı son da bizim yine sonumuzdu.
istedi. Öyle olsun. Ama önce ben
Bu şekilde bunu da izlediyseniz biliyorsunuz zaten. Çok şaşırdığım bir şey var. O da şu ki.
bilerek ve
Şimdi nasıl desem. Asansörden önce şurada bir yer var.
merak et. Şey ekstra bir 4 5.
Şimdi burada kodu yazdıktan sonra
Tamamen arttı.
asansöre biniyor. Asansör bittikten sonra
Derinliklerine doğru ilerledi bu yaptı dememiş olmazdı.
biz buradan geçtikten sonra sol tarafı görmedik. Bakın biz şu sol ışığı hiçbir şekilde görmedik.
Stanley
Biz yani şurası hani normalde bakıldığı zaman sanki burası da bu şekilde kapalıymış gibi görünüyor ve burada çıkış yazısı vermiş. Biz bu yolu kullandık. Eğer ben bu yolu görmüş olsaydım bu yola dönerdik.
üzerinde akıl kontrol tesisi yazan bir kapıdan geçti.
Biz direkt gittik çünkü başka bir yol yokmuş gibi görünüyordu. Meğersem bu arada bir yol daha vermiş. O yoldan müzeye gidiyor ve bu arada kadın sesi de varmış.
Hayatta olabilirdi. Acaba anlatıcı onun ne yapacağını düşünmüştü.
Asansörden aşağı düşüyor.
Halen birkaç dakika öncesinde Stanley oyunu yeniden başlatmış, ofisinde ve hiç olmadığı kadar hayatta olabilirdi. Acaba anlatıcı onun ne yapacağını düşünmüştü. Hele ki üzerinde yürüyeceğin her bir yol, sen daha adımını atmadan çok önce hayatı ayna kılmak için yaratıldıysa. Şimdi anlıyor musun? Daha Stanley başlamadan önce en başından beri ölmüş olduğunu anlıyor musun?
Bunun da böyle bir bilgisayar muhabbeti var. Bunun sonu da şöyle bitiyor.
Asla görünen.
Yine
Yapmadan önce programı kapatabilirsin.
ya diyor menüye git, escape'e basıp çıkış yapıp oyunu yeniden başlamanın bu oyunu yenmenin bir yolu yok deyip yeniden başlat diyor sana. Başlatmazsan da
Sırasıyla escape ve çıkış tuşuna bas. Bu oyunu yenmenin başka bir yolu.
bunun arasında kalıyorsun.
İlerlediğin sürece bir başkasının yolunu yürüyeceksin. Şimdi dur ve bu da gerçekten sana ait tek Seçiyorsun. Ne yaparsan yap onu seç. Zamanın senin yerine seçmesine izin verme. Zaman
Bu da diğer bitiriş oluyor. Bunu görmemiştik. Marielle sonu diye bir...
Lütfen birisi bana gerçek olduğumu söylesin.
Bunu da hatırlıyoruz.
Gerçek olmalıyım. Öyle düşünmek rahatlatıcıydı. Ve
Bu sonu da biliyoruz. Bir korkak son var. Çok basit galiba.
Burada mutlu olabilirim. Sonsuza dek mutlu olacağım. Stanley bekledi. Saatler geçti. Sonra günler. Yıllar ne çabuk geçti öyle. Artık aradaki farkı ayırt edemiyordu. Ama bildiği tek bir şey vardı. Elbette herhangi bir kuşkunun ötesinde eğer yeterince beklerse cevaplar ona gelecekti. Eninde sonunda bir gün cevaplar gelecekti. Yakında. Çok yakında hem de. Bu şimdi
Böyle bir sonu var bunun da. Bu da bir korkak son diye geçiyor. Bu da güçlü son diye geçiyormuş.
solundaki ilk kapıya yöneldi. Stanley
Bu bizim ilk seçeneklerimizdeki olan yönlendirme.
yönlendirmeleri takip etmekte o kadar korkmuş. Fonlarda biliyor musun? Şimdi bir baktım da aşağısı o kadar da derin değil ha. Testler. Fonlarda rahat etmeye
Bana yayınımda aşağı atla diyenler vardı.
çalışmakla iyi edersin. Ya da aşağıdaki zemine atlayarak şansını test edersin. Biliyor musun? Şimdi bir baktım da aşağısı o kadar da derin değil ha.
Aşağı atlama seçeneğiymiş bu.
Başarabileceğine eminim. Hadi be, galiba yanılmışım. Ne kadar da sakarım.
Bu da güçlü son diye geçiyor. Bir de yazı tahtası sonu varmış.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
Bir odanın içerisinde yazı tahtası sonu yazan bir sonla gitti ve gerçekten öyle oldu. Cennet sonu varmış. Oo. Ne?
Stanley toplantı odasının iş arkadaşlarını hiç sadece bırakılmış Stanley
O bilgisayara giriyor. Yeniden başlatıyor. İlk odanın
ne kadar ararsa arasın
434 numaralı monitörüne gidiyor.
iş arkadaşlarını hiç
Oyuna yeniden başlatıyor. Ve kendi bilgisayarına inputluyor. Ne? Ve Stanley'i cennete yolluyoruz.
kaçırmıştı.
Kaçış kapsülü sonu diye de bir son vermiş.
Devam ediyor. Bayağı yürüyor. Aynı şeyleri tekrarlıyor. Ve bir kaçış kapsülünden gidiyor. Pencereden dışarı sonu.
Tüm iş arkadaşları gitmiş. Belki de bu.
Ne?
En başta Stanley haritayı bozduğunu sandı ama sonra anlatıcının sesini duydu ve bunun ta başından beri oyunun dizaynının bir parçası olduğunu anladı. Sonra da oyunu yapısal anlatım kinayesini gözlemleyişi ve video oyunu yapısının doğasını hem anlayışlı hem de nükteli bir şekilde sunuşunu övdü. Artık burada olduğuna göre ne düşünüyorsun? Burası eşsiz ve eğlenceli bir yer değil mi? Neden hepsini içimize çekmek için bir dakikalığına durmuyoruz? Tamam tamam, bunları geçtim. Sen ne dersin? Bu s**tiğimin eşek şakasından sıkılmadın mı artık? Bunu nazik bir dille nasıl ifade edebileceğimi bilemiyorum ama şimdiye kadar istediğin an Escape tuşuna basıp oyunu yeniden
Galiba uzun bir süre burada kalıyor. Telefon sonu.
Tekrar yaşadı bunu. Edilemeyecek kadar harikaydı. Bir şekilde nasıl anlatabilirim ki? Benim gördüğümü görmesini nasıl sağlayabilirim? Kendine bakmasını nasıl sağlayabilirim? Sanırım yapamam. En azından istediğim şekilde olmaz. Ama kuralları ben koymuyorum. Sadece bana verilen rolü oynuyorum. Tıpkı Stanley gibi. O kadar da farklı değil. Belki de... Ve yeniden denedim. Ve Stanley bir tuşa bastı. Ve tekrar denedim. Ve Stanley bir tuşa bastı. Ve tekrar denedim. Ve Stanley...
Ha, devir daim oldu bu bir nevi. Zending sonu. Son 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 bu da.
Bir şeye erişme çabamız bak sonlanması ve tam orada beklersek
Ne? Bir saniye.
olur. Sonlanmasını istiyorum. Biz tüm bunlar işten kovulmamış olması bize biraz haksızlık ettik.
Nereden gittin bunun için?
Ama işin aslı şu: unuttuğun birileri. Ne?
Wow.
Gerçekten mi? Tam da bir işin ortasındaydım.
Böyle bir son mu var?
Başkalarını hiç düşünmüyorsun değil mi? Sana kötü bir şey olmasını istediğime kendini tamamen inandırmışsın değil mi? Neden? Seni buna nasıl ikna edeceğimi bilemiyorum. Ama gerçekten sana yardım etmek istiyorum. Sana güzel bir şey göstermek istiyorum. Bak, ispatlamama izin ver. Senin tarafında olduğumu göstermeme izin ver. Bana bir şans ver. İşte.
Boyunca senin mutlu olmanı istediğimi görebiliyor musun? Şeyi işte gel sana göstereyim. Biz ne istiyoruz? İşte evet, ah, bu çok güzel değil mi? Eğer tam orada beklersek tam da bu zamanda bu yer. Bekle, nereye gidiyorsun? Ah, oyun sıfırlanacak. Tüm bunları kaybedeceğiz. Lütfen. Ah, Tanrı'ya şükür. Hayatta... Hayır! Ah, Tanrı'ya şükür.
Ne?
Hayattasın. Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Stanley, lütfen bunu benden almaman için sana yalvarıyorum. Eskiden olduğum hale geri dönemem. Eğer sen ölürsen ikimiz de geri gideriz. Bunu neden yapıyorsun? Stanley, öbür odaya geri dönelim. Hadi, bunu benim için yapar mısın? Evet, belki de yapabilirsin. Belki de sonunda neden bahsettiğimi anlamaya...
Evet, burası herif yemiş. Biz de yiyecektik.
Hakikaten de benim oyunumdan bu kadar çok mu nefret ediyorsun? Sırf uzak kalabilmek için kendini bu platformdan aşağı sürekli atacak kadar mı? Sırf ben mutlu olamayayım diye kendini öldürmekten bile çekinmiyorsun yani. Durumu doğru anlamış mıyım?
Çok farklı yerlerden girmiş sonlar. Benim hiç beklemediğim yerlerden.
Ya da belki de sırf ibneliğini yap. Gerçekten de hayatta kalmak istiyor musun?
Şurada bir şey var, göremedim. Bitti mi?
Bitti mi yani? Şimdi yeniden başlayacak, değil mi? Geri git.
Okey. Evet. Bu The Stanley Parable'ın da bizim dışımızda herhalde bir 6-7 tane falan sonu varmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videonun başında söyleyeceklerimi söyledim zaten. Görüşmek üzere.